Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam şimdi insanların çok bildiği bazı tabirler oluyor. Ee, ama öyle bir şey ki din kitaplarına bakınca çok iyi bildiğimizi zannettiğimiz konularda da birçok eksiğimiz var. Aslında öyle değilmiş gibi şeylerle karşılaşıyoruz. Bunlardan biri de aç gözlü olmakla ilgili. Şimdi herkes biliyor aç gözlülüğün ne olduğunu az çok. İşte e, kötü bir şey olduğunu tahmin ediyoruz. Peki din kitaplarında, dini kitaplarda dinimiz bu konuda ne der? Açgözlülüğün içini şöyle bir biraz daha doldurabilir miyiz?
Şimdi Mustafa Bey, açgözlülüğün bir tarifi yapılmış kitaplarda. Ee, buna tamah deniyor. Terim itibariyle, dini terim itibariyle.
Biz de kullanıyoruz onu tamah şeklinde değil mi?
Aç gözlü. Ha, tamahkar diyoruz.
Evet.
Tamahkar diyoruz. Anadolu'da da kullanılır. Tamahkar adam falan diye.
Evet.
Şimdi e, e, tabii kitaplarda bunu tarif yapılırken de tarif yapılır. Her şey mi açgözlülük? Tabii bu tarifi e, yapmışlar ki ha diyorsun bu kalıba değil, bu benim anladığım gibi değilmiş. Ne diye tarif ediliyor? Açgözlülük dünya lezzetlerini haram yoldan aramak. Elde etmek demekmiş.
Hmm. Helal yoldan ara ama çok arayabilirsin.
O gıptaya giriyor zaten otomatik olarak. Mesela birisinde bir araba gördün. Araba gördün. Onu hani katakulle yapacaksın, bilmem ne yapıyorsun, tokatlıyorsun. Ya adamı aynı şekilde arabadan indiği zaman e, hani diyorlar ya düz kontak nasıl yapıyorlarsa bilmiyorum. Düz kontak yapıyor ya da adam bir şey alacaktır daha arabanın üstünde koyuyor, hemen basıyorsun götürüyorsun mesela arabayı. Açgözlülüktür, hırsızlıktır. Tamam mı? Yani bir başkasının malına tamah ediyorsun. E şimdi ya ne güzel arabası var. Allah Teala bana da versin. Çalışır kazanırsan gıpta etmek. Bu men edilmemiş. Reddedilmemiş. Evet. Aç gözlük men edilmiş. Aç gözlük de tarif edilirken ya dünya lezzetlerini haram yollardan aramak, elde etmek.
Bir de her şey mübahtır demek yani elde etmek için.
Haram yollardan. Evet. Tabii zaten o güzergaha girersen, o rotaya girdiysen artık önünde hiç engel tanımazsın. Hiç engel tanımazsın. Ve doymaz da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki aç gözlüğü anlatırken, e, anlatırlarken buyuruyorlar ki bir kimsenin bir vadi dolusu altını olsa ikinciyi görünce ikinciyi de ister. Üçüncüyü görse üçüncüyü de ister. Yani bir kere e, oraya düştüyse, o kulvara düştüyse bu Allah Teala korusun. Onun için kitaplarda e, aç gözlük için kalp hastalığıdır. Kötü huylardan diye anlatılıyor tamahkarlık. E, dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam o hadis-i şerifin sonunda da buyuruyor ki insanın gözünü bir avuç toprak doyurur. Hatta şöyle bir hadise anlatırlar. Vaktiyle hükümdarın birisi e, çıkmış, işte kendisi deniz e, kenarındaymış. E, Sarayda bakmış deniz kenarında e, balık oltasını atmış, balık tutanlar var. Tabii hükümdar olduğu kılığı, kıyafetten, mahiyetinden de belli olduğu için tabii herkes toparlanmış ona. Bakmış orada bir gariban balıkçı var. Ona hani hükümdar ya bir bahşişte bulunacağım falan. O da hani bedavadan olmasın, beleşten olmasın diye balıkçıya demiş ki at demiş oltanı, ne gelirse demiş ağırlığınca altın vereyim sana. Hani bir bedel karşılığı gibi. O da atmış, bakmış bir şey takılmış oltasına. Çek, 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 çek falan. Bakmış bir insan kafası. Kuru kafa.
Kuru kapı.
Kefen. Kemik. E, tutsan yüz gram, iki yüz gram zor gelir. Getir demiş, tamam söz veriyor. Koyuyor teraziye. yüz gram koyuyorlar, çekmiyor. iki yüz, beş yüz gram, bir kilo, iki kilo, üç kilo. E demiş ya bu ne kadar gelir ki bu? Bir türlü çekmiyor. E demiş bu, bu kadar gelmez. Niye demiş altını koydukça demiş kalkmıyor bu. Niye e, şey yapmıyor falan. Nihayet alim birisi varmış. Onu çağırmışlar. E, demişler bunun sırrını çözemedik biz. Nedir bu? Ne değildir bu falan. Demiş efendim demiş bir toprak getirin. Bir toprak getiriyorlar. Gözüne bir koyuyor. Şak diye terazi kaldırıyor. <laughs> Bu ne demek diyor. Diyor ki efendim diyor bu aç gözlünün kafatası. Bunun gözünü diyor bir avuç toprak doyurur. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle bildirmiş. Aç gözlü olunca Allah Teala korusun ölçü mölçü falan dinlemez. Hatta kitaplarda anlatırken tamah yani aç gözlü kişinin herhangi bir ihtiyacı sebebiyle dinini, mukaddes bildiği şeyleri o ihtiyacı için feda etmesi, elden çıkarmasıdır. Ya. Allah Teala korusun adam mesela diyelim ki haram olan bir şey düştü. Eroine alıştı. Namusunu, ondan sonra devletini, devlet sırrı varsa o sırları, bayrağını, vatanını hepsini satar. Ben e, bir gün bir e, böyle bir araştırma yapmak için bir doktorla, kendi sahasında ihtisas bir doktora şeyi sormuştum. Doktor olarak hangi sınırda siz alkolik diyorsunuz? Eroin, esrar kullananların yani hangi miktarda olanları? Dedi alkolik o e, alkolik olabilmesi için işte e, belli bir sınırlar falan söyledi. Bu noktaya gelince artık dedi buna deriz alkolik deriz. Peki dedim şey e, eroinman dedi verirsin eroini, istediği an bitmiştir o dedi.
Hmm, tekrar isterse yani.
Evet tekrar istediği an bitmiştir de evet.
İhtiyaç hissedince demek.
De, o bitmiştir dedi. Artık dedi e, o isteme noktasına gelince onun gözünde ana, baba, devlet, bayrak, vatan, millet, din, min hiçbir şey yok dedi. Hiçbir şey. E, kendini sat satar. O zehiri elde edebilmek için dedi.
Evet.
Yani e, Allah Teala muhafaza buyursun. Bu şekildeki böyle bir şey aç gözlü kişinin herhangi bir ihtiyaç sebebiyle dinini o kendine göre onu ihtiyaç kabul ediyor. O ihtiyaç için her şeyi veriyor. Evet her şeyi veriyor. Nefsin isteklerini yerine getirmek için de veriyor. Mesela zamanımızda var mesela. Bu da açgözlülük içerisinde anlatılmıştır. Sırf meşhur olabilmek için, şöhrete kavuşabilmek için herkes benden bahsetsin diye namusunu, iffetini, her şeyini veriyor.
Yok mu? Zamanımızda aynı şekilde mevcuttur. Aç gözlük değil mi? Evet, aç gözlük. Ee, mesela nefsin isteklerini yerine getirmeye çalışan kimse çeşitli kimselere muhtaç olur. Eğer o kimseler onun ihtiyacını yerine getirirse bu kimseye istedikleri her şeyi yaptırırlar. Onlara boyun eğmek mecburiyetinde kalır. Onlara karşı her yaptığı her şey artık dünya menfaati için olur. Allah rızası için olmaz. Öyle. Dediler tamam, bir erkeğe sana işte bu istediğin kadını veririz. Verdiler de mesela. Fotoğraflar şey yaptılar. Bunu yaparsan öyle. Ondan sonra artık köle olur. Veyahut da aynı şekilde bir kadına senin, iste, senin istediğin erkeği senin ayağına getiririz. Fotoğraflarlar ama ondan sonra bunu yaparsın. Ne oldu? Köle oldu. Eroine alıştırmak da böyle. Diğerlerine de aynı şekilde alıştırmak da öyle midir? Elbette öyledir. Bir gün Ebu Kasım Bişir Hazretleri Ebu Said Mehni Hazretlerine hitaben: Ey Ebu Said, tamah ve dünya düşkünlükten kurtulmaya gayret et. Çünkü insanda tamah yani aşk gözlülük, gözlülük varken ihlas yani her şeyi Allah için yapma arzusu bulunmaz. Kulluk ihlas ile olur. Şu hadisi kutsiyi unutma. Allah-u Teala Miraç gecesi Peygamber Efendimiz'e hitaben: Kulum farzları yapmakla bana yaklaştığı gibi başka şeyle yaklaşamaz. Kulum nafile ibadetleri yapınca onu çok severim. Öyle olur ki benimle işitir, benimle görür, benimle her şeyi tutar, benimle yürür. Benden her ne isterse veririm. Bana sığınınca onu korurum buyurdu. Yani buyuruyor ki eğer böyle olmazsan, insanlardan beklersen o beklentilerini elde etmek için rotanı bir kaybedersin. İşte aşk gözlük aynı şekilde rotasına giriverirsin. Ondan sonra da o insanların kölesi olursun.
Bir daha toparlanamaz.
Bir daha toparlan. Her türlü kötülüğü yapabilir misin? Evet, her türlü kötülüğü yapabilirsiniz. Şeyde e, bir gün böyle Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerine işte zamanın sultanı bir kese altın gönderiyor. Talebesinden bir tanesinde bir tanesine de böyle hava yağmurlu ve ortalıkta her taraf çamurlu sular birikmiş falan. Diyor ki bu altınlardan bir kısmını at diyor şu çamurların üstüne. Talebe peki diyor, fırlatıyor. Fırlatınca o insanlar bir koşuyorlar böyle. Bir saldırıyorlar falan.
Saldırıyorlar.
Ondan sonra tabii talebeleriyle beraber gördünüz buyuruyorlar. Kanaat yok, aç gözlük var. Aç gözlük de bir de bedava elde etmek var. Çalışmadan, alın teri dökmeden elde etmek. Yani e, ben diyor yani çalış, çalışırsam diyor on senede diyor para biriktirirsem ondan sonra araba sahibi olurum. Ama giderim diyor bunu çalarsam diyor ben şimdi benim olur diyor. Ve tabancayı çekerim adamın üstündeki paraları alırım diyor. Benim olur. Ben bunun sahibi olurum. Çalışmadan elde ediyor. Evet. Ve zamanımızda da yok mu öyle? E, zamanımızda da çok. Çalışmadan bedavadan aynı şekilde bunlar e, öyle olur mu? Öyle olur. İşte e, Mevlana Celaleddin Hazretleri onları görünce buyuruyor ki bu altınlar şu gördüğünüz dünya ehlinin üstünü başını batırdığı gibi ahiret ehli olanların da kalbini kirletir ve batırır.
Dünya ehli o altınlar için çamurlara saldırdı. Her taraf e, e, berbat oldu. Biz çocukken e, düğünlerde, şimdiki nesil tabii nereden bilecek onları da, böyle Mustafa Bey siz de hatırlamazsınız onları. Delikli paralar vardı. Bir kuruş, iki buçuk kuruşlar var delikli. Ee, o düğünlerde de hususen atılırdı bunlar. Hususen toplanır onlar ama. E, para da kıymetliydi demek ki o zamanlar. O delikli paralardan falan böyle nerede çamur varsa oraya atarlar, tamam mı? Bir fırlatırlardı çocuklar. Hurra!
Toplaması güç olsun.
İki kuruş topluyorsun ama üstün başın <laughs> iki kuruş yakalamışım. Kuruş ama ha, lira da değil. <laughs> İki kuruş. Ee, işte Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin buyurdukları gibi işte onu alabilmek için açgözlük yapıyorsun. Halbuki o bir kuruş seni ondurmaz, şey yapmaz da falan. Ee, ama insan açgözlük yapıyor, şey yapıyor. Şimdi e, bu sadece bu konularda değil. Mesela dinimizin bildirmiş olduğu bazı hususlar var. Ondan sonra insanın sıhhatiyle alakalı hususlar var. E, belli bir sınırdır o. E, mesela e, siz kendiniz de daha iyi biliyorsunuz. Doktor yazar reçeteye. E, der ki e, işte bu il, hapları e, bir haftada e, sabah akşam tok karnına alacaksın. E, siz de rastladınız mı, başınıza geldi mi bilmiyorum. Ben rastladım. Adam bakıyor ya diyor bir hafta diyor çok uzun zaman diyor, madem bunlar iyi olacak diyor. Adam o da aç gözlük yapıyor. Çab çabucak sıhhate kavuşayım diye. Ben diyor bunun diyor hepsini bir günde alıvereyim diye bir günde sıhhate kavuşuyor falan. Aç gözlünün cezasını mı görüyor? Evet, aç gözlünün cezası görüyor. İşte midesini yıkayama yetişenler de var, zehirleyip ölenler de var. Demek ki dünya lezzetlerini haram yollardan temin etmeye aç gözlük denir. Dünya lezzetlerini. Bu ekmek olsun, su olsun, giyecek olsun, yiyecek olsun, ne olursa olsun. Mevki makam da buna dahil midir? Evet, mevki makam da buna dahil. Haram yollardan. Peki meşru yollardan? Meşru yollardan. Zaten dinimiz onu men etmemiş ki. Hatta böyle bir diyelim ki mevki makam sahibidir, ondan sonra ne bileyim ben hali vakti düzgündür. Ona gıpta etmek, imrenmek, onun gibi olmak o men edilmemiştir. Ama onun elindekini almak tabi başka haramlar da getiriyor. Bu sebepten dolayı açgözlülük men mi edilmiş? Evet, men edilmiş. Kötü müdür? Evet efendim. Kötü huylardan diye bahsediliyor.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de Osman Ünlü hocamızdan güzel bilgiler öğrendik. Yarın yine bu dakikalarda sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalınız.